Heh. Abi.
Ne oldu güzelim?
Ee, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Şey, e, ben bir şey duydum. Yani denk geldim. Sana da söylesem mi söylemesem mi? İşte bilemedim.
Kızım söylesene.
Ee, Barış var ya hani Hatice'nin sözlüsü.
Evet.
Onlar Aslı'yla eskiden tanışıyorlarmış.
Ne diyorsun? Anlamadım.
Yani işte yakın arkadaşlarmış, bayağı samimilermiş eskiden.
Mina, emin misin? Nereden duydun?
Şey, Barış'la Hatice konuşurken duydum. Hatice de öyle şaşırmış gibi değildi, ilk defa duyuyor gibi değildi yani. İşte eskiden samimilermiş bayağı.
Aslı!
Abi. Abi. Abi nereye?
Mehmet.
Niye sakladın benden bunu?
Ne, neyi saklamışım?
Barış'la daha önceden tanıştığını neden bana söylemedin?
Kim söyledi sana bunu?
Aslı bunun ne önemi var? Buna mı takıyorsun gerçekten?
Hatice söyledi değil mi?
Hala Hatice diyorsun. Ben sana inanmıyorum. Sen gerçekten buna mı takıyorsun şu an? Çok merak ediyorsan söyleyeyim Aslı. Hatice söylemedi. Mina duymuş. Oldu mu? Çözüldü mü sorun? Barış'la Hatice daha tanışalı bir ay olmadı. Adam gitmiş sözlüsünü anlatmış. Saklamamış. Zaten niye saklasın? Değil mi? Manasız çünkü.
Ya sakladım çünkü korktum. Korktum Mehmet, yani o çocuk takıntılı birisi, sapık. Normal değil. E öğrenince senin ona bir şey yapmandan, onun sana gelip bir şey yapmasından korktum. O yüzden söylemedim.
Öldüreceğim onu. Melih!
Buyurun efendim.
Barış nerede?
Efendim Barış bir yarım saat kadar önce çıktı. İsterseniz bir şey varsa ben yardımcı olabilirim.
Dosyasını getir bana.
Hemen efendim.
Hatırlıyor musun? Kızlar bize gelmişti hani.
Ee?
Sim aptalı da orada bir şey saçmalamıştı. İşte Aslı'ya takık biri vardı falan.
Tamam, nereye varmaya çalışıyorsun?
Ben o çocuğu gördüm.
Ne demek gördüm? Nerede gördün? Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok, rahatsızlık değil de.
Bundan sonra her tarafa benimle geliyorsun Aslı. Ben yoksam Barış'la gideceksin.
Buyurun efendim.